Evet arkadaşlar, e, Focus üç için yapmış olduğum ayak altı aydınlatmayı anlatacağım. E, normalde bu style paket, e, ama ayak aydınlatması bulunmuyor bu araçta. Şöyle kapıları açtığımda otomatik olarak e, ayak aydınlatmaları çalışıyor. Kapattığımda ise yine e, tepe lambası gibi gecikmeli olarak sönüyor. Bunu hem sol ayağa hem sağ ayağa yaptım. Aynı şekilde e, arka koltukların altına da bunu entegre ettim. Şu şekilde arka koltukların altında da yanıyor. Ve gün ışığı led kullandım. Şimdi birazdan sönecek. E, bunun kablosunu ben e, sigortadan aldım. Yani e, sigortada bulunan, şu an kapattığım için gözükmüyor ama şu şekilde e, üçlü copletlerden kullandım. E, sigortadan aydınlatma alabilmek için tepe lambasına giden e, sigortayı buldum. Artısını oradan aldım. E, eksisini ise arabanın şasisinden aldım. Yani e, gem modülünde yer alan şaseden kablosunu çektim. Normal şartlar altında bunun e, ayak aydınlatmasında e, tepe lambasına giden eğer hattını alırsanız sigortadaki devamlı elektrik beslemesi var. Yani sürekli bir elektrik var. Yani eksiği herhangi bir yerden alayım, artıyı işte e, ayak aydınlatmasının sigortasına alayım yok. Bunda artı olarak hani sigortadan devamlı besleme var. Şaseden gelen elektrikte gücü keserekten söndürme işlemini yapıyor. Bunu da işte tepe lambasının tepe lambasının gittiği şaseyi buldum. Onun altta ee, sigorta kutusuna bağlantısında ilgili şasenin e, kablosundan ekleme yaparak ayak aydınlatmasını gerçekleştirdim. Dört kapıda da e, pardon dört koltuk altında da ayak altında da bu işlem e, başarılı bir şekilde çalışıyor.